Ben birazcık da kendimden bahsedeyim. İsmim Mehmet Mayda, Sivaslıyım. Var mı Sivaslı aramızda? Bir, evet. Olmasa şaşırırdım. Siz neresi hocam? Suşehri. Aa, ben de Water City. İngilizce var bizde, boş adam değiliz. dört milyonuz. Tek rakibimiz Suriyeliler. Irkçı bir kişilik değilim. Bazı Suriyelileri seviyorum, bazıları sevmiyorum. Hatta geçen Kurban Bayramı'nda köye gittik. Bütün Sivaslılar gidince haberlere çıktı. Bu bayram İstanbul boşaldı. Bütün Sivaslılar gidince böyle sokak röportajları yaparlar. Bilir misiniz böyle hani şey İstanbul'un tadını çıkartıyorsunuz dercesine ama aslında şey diyor. Fakir. Durumu olanlar gitti, sen kaldın. Adama böyle yaptı. Merhaba efendim, bir soru sorabilir miyiz? Adam durdu böyle yaptı. Abi ben Suriye. Önemli değil. Burası da Suriye'nin başkenti. Sivaslılar gitti. Ne diyorsunuz bu duruma? Adam böyle yaptı. Abi bıktık. Her yer Sivas. Gitsinler ama dönmesinler. Bıktık ya, bıktık bir yere kadar ya. Dediğim gibi ırkçı bir kişilik değilim. Dediğim gibi ırkçı bir kişilik değilim. Bazı Suriyelileri seviyorum, bazılarını sevmiyorum. Buradan sorayım, var mı sevdiğimiz Suriyeli? Soruyorum ben arada. Geçen bir tane seyircimiz var dedi. Diğerleri şey döndü adama, ya kim bu amına koyayım der gibi. Baktılar. Dedim ki hangileri seviyorsunuz dedim. Şey dedi, ülkesine dönenleri. Aynen Adil abla. <laughs> Sonra bir, bir tane Suriyeli seyircimiz geldi. Tamam mı? Dedim milyonların merak ettiği bir soru var dedim. Sorabilir miyim? Adam böyle yaptı. Sor abi, sıkıntı yok. Sor sor, sıkıntı yok. Onu öğrenmiş, sıkıntı yok. Asıl sıkıntı sensin amına koyayım. <laughs> Dedim ne zaman gidiyorsunuz? Şey abi gidemiyoruz. Kurulu düzen var abi. Sistem var abi. Dediğim gibi Sivaslıyım. Herkes memleketini sever. Ya şöyle söyleyeyim. Benim Trabzon'da bir arkadaşım var. Ee, annesinin evine gittik işte. Onların evine gittim. Dedim ki hani evine gidince kadın beni ilk defa görünce şey dedi. Hani çocuk acaba bizim oğlan doğru arkadaşlar ediniyor mu diye bana bir soru sordu. Dedi ki nerelisin dedi. Ben de Sivaslıyım. Ama her zaman olduğu gibi o gün bambaşka bir Sivaslıyım, tamam mı? Şöyle Sivaslıyım, böyle Sivaslıyım, öyle Sivaslıyım. Abla durdu böyle yaptı. Dedi ki Allah'tan Trabzonlu değilsin. Dedim niye? Yoksa gururdan ölürdün sen lan dedi. Dedim abla dedim ben Trabzon'a gittim, sen Sivas'a gittin mi? Yok gitmedim dedim. Dedim gitseydin dedim gurur ne demek o zaman görürdün. Sonra doğru dedi ki sen Sivas'a gittin mi? Yok dedim ben gitmedim. Niye gitmedin dedi. Dedim Sivaslılar böyle dedim. Sivas'a gitmezler. Çünkü Sivas'ın dışında her yer kaliteyi hissetsin ister. O yüzden Türkiye'nin birçok yerine gidiyoruz. Sivas'a gitmiyoruz. Çünkü gidemiyoruz abi. Ama Sivas'ı içimizde yaşıyoruz. Yani şöyle düşün. Bizim evde kete yapılır, kömbe yapılır, keşkek yapılır. Sürekli elli sekiz T V açık. Nurettin Bay, yöresel sanatçılar. Mustafa Küçük, sürekli halay çekilir. Yani bir nevi yani beni Sivas'tan çıkarabilirsiniz ama Sivas'ı benden çıkaramazsınız durumu. Asla ödün vermem çünkü ben Sivaslıyım.
Biliyorsunuz. Hayatta adrenalin istiyorsanız libidonun değil, Yiğido'nun peşinden koşacaksın. <laughs> Yiğido sahiplenme hattı. elli sekiz elli sekiz. <laughs> Bu arada benim eski kredi kartı şifrem. Daha ne kadar Sivaslı olabilirim? Şimdi değiştirdim. Yine Sivaslı ama. seksen beş seksen beş. <laughs>